Nasılsınız Beril, iyi misiniz?
İyiyim. Biraz heyecanlıyım ama iyiyim.
Öyle mi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim çok şükür. Nerede okuyorsunuz?
Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim.
Hukuku bilerek mi tercih ettiniz?
Evet, bilerek tercih ettim.
Yani ilk tercih.
Evet, ilk tercihimdi.
Seviyorsunuz demek ki.
Seviyorum.
Nedir?
Şöyle, benim annem babam avukat. Ama ben avukat olmayı düşünmüyorum. Biraz da akademisyenlik düşünüyorum. İnşallah olur, bakalım.
İnşallah efendim. Peki, neden katıldınız yarışmamıza?
Aslında o da tabii.
Herkesin bir sebebi var.
Şöyle, aslında master yapmak istiyorum. Ve Amerika'dan ve İngiltere'den kabul aldım. Biraz da onun için hani kim 500, yani kim milyoner olmak ister bursu gibi <laughs> düşünelim. Böyle belki kendi bursumu kendim buradan çıkarabilirim diye düşündüm.
Ne kadar güzel bir gerekçe. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Bursları kazanmak ya da kabulleri kazanmak zor bir şey mi?
Biraz zor. Not ortalamanız önemli oluyor. Aynı zamanda bildiğiniz yabancı diller. İşte referans mektupları. Yani bayağı aslında uğraştırıcı bir süreç.
Anladım. Buradan şunu anlayabilir miyiz? Yani sizin not ortalamanız çok yüksek. Birkaç yabancı dil biliyorsunuz. Ve de referanslarınız, yani hocalarınız kimse sizi refere eden, onlar da sizden çok emin gibi anlayabilir miyim?
Yani şimdi çok iddialı <laughs> bir şeyim yok ama ya.
Ama birdenbire öyle anladım. Ya ben böyledir zaten. Hiç kolay değil. Kaç dil biliyorsunuz?
Öyle değil. Yani işte Galatasaray Lisesi ve Galatasaray Üniversitesi'de okuduğum için Fransızca biliyorum. İngilizce biliyorum iyi derece. Çok az derece Almanca ve İtalyanca biliyorum.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
Annemle geldim.
Pek güzel, annenize merhaba diyelim. Ya şahane bir kariyer önümüzde duruyor efendim.
Evet.
Evet, o kariyerde sizin kızınız. Neler hissediyorsunuz bunları anlatınca? Ben bile duygulandığımı söyledim yani.
Vallahi ne diyebilirim ki, gurur duyuyorum onunla. İnşallah hayatı boyunca mutlu olacağı hedeflerine ulaşır.
Başka çocuklarınız var mı efendim?
Bir kızım daha var, o üniversite birinci sınıfta. İşte ikisi için uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Peki, yarışmaya başlayalım. Şartları biliyorsunuz. Geliyor ilk soru. Normalde olduğundan daha sinirli ve aksi davranan kişilerin o gün nasıl kalktıkları söylenir. A. Solundan, B. Sağından, C. Gönülsüz, D. Aniden.
A solundan son kararım.
İkinci soru. Yemek kitabı hediye eden gazeteler, tariflerin kolay anlaşılır olduğunu belirtmek için ölçülerin hangisiyle olduğunu söylerler? A. Bardakla, kaşıkla, B. Kazmayla, kürekle, C. Gramla, kiloyla, D. Fincanla, sürahiyle.
A. Bardakla kaşıkla son kararım.
Evet, ilk etabı geçtiniz. 1000 lira kazandınız. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Şimdi artık süre 45 saniye. Üçüncü soru geliyor. Sesli olarak geliyor.
We're tiny, we're toony, we're all a little loony. And in this cartoony, we're invading your TV.
Dinlediğiniz ses hangi tarz filme aittir? A. Müzikal film. B. Korku filmi. C. Çizgi film. D. Bilim kurgu filmi.
We're tiny, we're toony,
C. Çizgi film son kararım.
Dördüncü soru. Doğum günü pastalarındaki mum sayısı hangisine göre olmalıdır? A. Girilen yaş. B. Bitirilen yaş. C. Doğum saati. D. Doğum ayı.
B. Bitirilen yaş son kararım.
Kafam karıştı. Şimdi o mumlar diyelim ki işte 10 yaşından 11 yaşına girecek. Mumlar kaç tane oluyor o zaman?
10 tane oluyor işte.
10 tane mi oluyor?
Evet. <laughs>
Beşinci soru. Hangi il hasır işi bilezikleriyle meşhurdur? A. Muğla. B. Edirne. C. Trabzon. D. Konya.
Bununla ilgili yani çok emin değilim. O yüzden seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hangi il hasır işi bilezikleriyle meşhurdur? A. Muğla, B. Edirne, C. Trabzon, D. Konya. Süre 10 saniye. Seyircilerimiz Trabzon seçeneğinde karar kılmış, %68'i diyelim.
O zaman ben de seyircilere güveniyorum. Trabzon, C. Trabzon son kararım.
Altıncı soru. Bataklıkları kurutmak için dikilen ağaç hangisidir? A. Kaktüs, B. Palmiye, C. Akasya, D. Okaliptüs.
Bunu telefon jokerimi kullanmak istiyorum mümkünse.
Bakalım telefonların öbür ucunda kimler var? Selimcan Bilgin, Özgür Mumcu ve İsmail Güler.
İsmail Güler'i arayabilir miyiz acaba?
Arıyoruz efendim İsmail Güler'i. Ne iş yapar, kimdir?
Kendisi de hukukçu aslında, kamuda çalışıyor.
Bu Özgür Mumcu da bildiğimiz Radikal Gazetesi'nde yazan Özgür Mumcu.
Kendisi okuldan hocam. Evet.
Uğur Mumcu'nun oğlu.
Evet.
Bir kere daha analım onu. Madem yeri geldi, babası Uğur Mumcu'yu. Çalıyor efendim İsmail Güler'in telefonu. Alo.
Alo.
İyi akşamlar İsmail Güler.
İyi akşamlar Kenan Bey.
Efendim iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim. Ben de iyiyim. Bir yarışmadayız. Beril Önder'le yarışıyoruz. Beril'in size bir sorusu olacak. Siz de cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Tabii. Hazırım. Hazır.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İsmail amca, bataklıkları kurutmak için dikilen ağaç hangisidir? A. Kaktüs, B. Palmiye, C. Akasya, D. Okaliptüs.
Okaliptüs Beril'cim.
Okaliptüs mü dedin İsmail amca? D şıkkı okaliptüs mü?
Okaliptüs, okaliptüs.
Teşekkür ederim. O zaman ben de D şıkkı okaliptüs diyorum, son kararım.
Özür dilerim. Hala heyecanınız geçmedi mi?
Geçmedi tam olarak ama bence yavaş yavaş azalıyor.
O kaktüs zor muydu? Yani kaktüs niye olsun ki yani?
Değil ama kaktüs olmadığı kesin ama yine de
Palmiye mesela.
palmiye de aslında olmaz. Bilmiyorum, şu an böyle bir elenen arkadaşlarımı da gördükçe hani daha ilk sorularda şey yapmak istemedim. Emin gitmek istedim sanırım.
Evet, bugün de öyle gitti değil mi?
Evet.
O sizin için böyle moral bozucu bir şey oldu.
Birazcık evet.
Ama yine de geldik 7. soruya. Fazladan bir tek telefon jokeri harcamışsınız diyebiliriz. Kaybedilmiş bir şey yok. Hele de 15 bin lirayı kazanırsınız zaten. Kendinizi başarılı addedecek misiniz?
15 binde mi? Yok, hayır.
Peki. Geliyor soru. Mulholland Çıkmazı, Kayıp Otoban ve Fil Adam filmlerinin yönetmeni kimdir? A. George Lucas, B. James Cameron, C. David Lynch, D. Francis Ford Coppola.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Son jokerini de kullanıyor yarışmacımız Beril Önder. Yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor değerli seyirciler.
David Lynch, C şıkkı son kararım.
Evet, 15.000 lirayı kazandınız. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Üzüldüğünüz, tükettiğiniz için üzüldüğünüz o jokerlerin yerine bir joker geldi. Çift joker.
Evet, onunla ilgili bayağı bir şey vardı tabii.
Atlamazdınız belki de olmuş olsun.
Belki de bilmiyorum. İşte o da ayrı bir beni endişelendiriyor zaten. Yani şöyle, Kurt Cobain bunlar içinden intihar etti diyebiliyorum. Hani onu da daha önce hiç böyle bir spekülasyon duymamıştım. Başkası öldürebilir vesaire gibi.
Hı hı.
Marilyn Monroe'nun hani nasıl öldüğüyle ilgili de birazcık daha hani sanırım onunla ilgili biraz spekülasyon var yani genel olarak. Ama Neruda'nın ölmesiyle ilgili olarak yani onunla ilgili hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Sanırım Pablo Neruda'nın nasıl öldüğünü bilmiyorum. Şu an onu fark ettim. Hani genel hastalığıyla mı öldü yoksa hani böyle bir intihar gibi bir durum var mı? Yani bir iki şiirini okumuştum ama hani kendisi hayatıyla ilgili çok bir şey bilmiyormuşum, onu fark ettim.
Aşkım ah aşkım. Sen ölürsen ben ölmezsem.
Ha şey,
Ben ölürsem sen ölmezsen sakın yüz vermeyelim acıya. Hiçbir şey hayatımız kadar büyük değil.
buradan <laughs> acaba sevgilisinin arkasını...
Rastgele okudum.
Tamam. <laughs>
Neruda dediniz şiirini biliyorum dediniz diye.
Ben burada çift yanıt hakkımı kullanmak istiyorum.
Pekala, çift cevap hakkını kullanıyor yarışmacımız. Değerli seyircilerimiz ve %50 şu anda şansı Beril Önder'in ilk seçeneğiniz hangisi?
İlk olarak D. Marilyn Monroe demek istiyorum.
Son kararınız.
Son kararım.
Ve son şansınızı kullanacaksınız.
Şimdi sanırım yine de ben ilk başta düşündüğüm gibi acaba yani nedense aklımda öyle bir şey var. Bursa, B şıkkı François Mitterrand demek istiyorum.
Son kararınız.
Son kararım.
Demek ki evet
İkimiz için de hayal kırıklığı oldu. Siz ve ben beklediğimiz gibi bir sonuç elde edemedik, ilerleyemedik.
Evet, aynen. Maalesef ilerleyemedim, evet.
Evet, oluyor demek ki.
Tabii ki.
Hayat şansın da çok etkili olduğu bir alan biliyorsunuz. 15 bin lira kazandınız Beril Önder.
Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim, ben de teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın efendim.
Çok sağ olun. İyi günler.
Buyurun, rica ederim, buyurun.